Başla.
Kulak kapat. Evet, sağ ağırlık aktar. Sağ ağırlık aktar. doksan derece dönelim. Tamam, aç o şey Hüseyin, aç. Aç. Soldan dön. Hüseyin, şimdi asimetrik kapatma yapacağız. Soldaki A kolonlarının her ikisini birden omuz hizasına kadar çek bırak. Soldaki A kolonlarını. Soldan asimetrik kapatma. Güzel. Tamam. Dönsün kanat. Biraz daha döndür soldan. Döndür. Dön. Yeter. Şimdi sağdan yapalım Hüseyin. Sağdaki A kolonlarını omuz hizasına kadar çek bırak. Çok güzel oldu. Bravo. Hüseyin, şimdi sağdaki e, A kolonlarını tutuyorsun. Omuz hizasına kadar çekip bırakmıyorsun. Sonra dönüşü durduracak kadar yavaş bir fren uygulayacağız aksi tarafa. Tamam mı? Evet, sağdaki A kolonlarını çek. Tut. Evet, tut. Dönüşü durduracak kadar fren. Çok değil. Çok güzel Hüseyin. Aç şimdi. Aç. Aç. Bravo. Aç. Evet. Uçsun kanat. Sağdan dön biraz, açıl denize. Çok tepemizdesin gene. Sol, ee, sağdaki A kolonlarını tutuyorsun. Omuz hizasına kadar çekiyorsun. Bırakmıyorsun. Ve dönüşü durduracağız abicim. Yumuşak bir frenle. Haydi. Tamam, güzel. Dönüşü durdur. Evet, yeterli, aç. Soldan dön Hüseyin. Şimdi önden kapatma yapacağız Hüseyin. Her iki tarafın her iki A kolonunu tutuyorsun. Omuz hizasına kadar çekip bırakıyorsun. Çok güzel. Uçsun kanat. Uçsun. Biraz sağ. Hafif sağ. Güzel. Bir kere daha yapalım.
Hayır, hayır. Buyur.
Evet Hüseyin, çok güzel. O şekilde uçuyorsun. Şimdi bir stol yapacağız Hüseyin.
Ee, çay mı abi? Ben teşekkür ederim. İçmem çay.
Her iki tarafın B kolonunu tutuyorsun.
Sağ olasın.
Aşağı doğru çekiyorsun eşit bir şekilde. Sonra bırak dediğim zaman aynı anda ikisini birden bırakıyorsun. Evet, başla. Çok güzel. Bekle. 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 Bırak. Çok güzel. Bravo. Uçsun kanat. Kaldır kollarını. Kaldır kollarını. Evet, soldan dön.
Hüseyin şimdi de, e, spiral dalış yapacağız. E, sol taraftaki freni artırıyorsun yavaşça. E, dönüş başladıktan sonra ağırlığımızı sola vereceğiz. Ondan sonra ben çık deyince yavaşça çıkacaksın. En fazla iki buçuk tur döneceğiz, tamam mı? Evet, şimdi soldaki freni artır yavaşça. Artır, dönme yap, dönüşe başlasın. Başla, dönsün. Sola ağırlığını ver. Sola ağırlığını ver. Biraz daha artır freni. Artır. Yavaşça çıkacaksın, tamam, çık deyince. Dönüşe devam et. Devam. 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 Bekle şimdi öyle. Bekle. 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 Yavaşça çık. Evet. Uçsun kanadın. Tut şimdi. Tut. Tut. Güzel. Daha yavaş çıkacağız Hüseyin. Tamam. Biraz sollu şimdi. Sollu biraz. Sol. Dönme, dönme. Şimdi sağdan yapacağız. Altını kontrol et. Ee, gelen giden olmasın. Evet. Sağdan bir daha e, dönelim. Sağında bir tandem var sanki. Bir bak bakalım sağ tarafına.
Onun irtifası nedir ya?
Tamam. Sağdan şimdi dönüşe başla Hüseyin. Sağdan dönüşe başla. Spiral dalış yapıyoruz. Sağdan dönüşe başla. Dönsün. Ağırlığını aktar. Ağırlığını aktar ağırlığını. Sağdan dönüşe devam et Hüseyin. Dönsün, dönsün. Dönsün, biraz daha artır. Evet. Artır. Artır biraz daha. Artır. Artır Hüseyin. Artır, dönsün. Dönsün. Evet, bekle şimdi öyle. Bekle. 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 Yavaşça çık şimdi. Yavaşça çık. Hüseyin çık. Hüseyin çık. Yavaş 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 yavaş. Tut kanadını. Evet. Bırak uçsun şimdi yavaşça. Evet. Çok güzel Hüseyin. Dön sağdan. Sağdan dön. Evet, yeterli. Şimdi derin stall yapacağız. Eşitle frenlerini. Biraz sol, biraz sol. Evet. Yavaş yavaş frenlerini artırıyorsun. Ben çık deyince de yavaş yavaş azaltıyorsun. Artırmaya başla şimdi. Artır, artır, artır. Tamam, çık. Evet. Sağdan dön. Evet, tekrar bir derin stall. Yavaşça artırıyorsun frenlerini. Artır Hüseyin, artır. Tamam, çık abiciğim. Durdu kanat, çık. Evet, şimdi wing over yapalım Hüseyin. Önce sağ fren. Sağ. Şimdi bırak sol. Bırak sol. Evet, çok güzel. Bırak sağ. Devam, dönsün. Şimdi bırak sol. Dönsün, dönsün, dönsün. Bırak sağ. Biraz daha döndür. Yeter. Soldan dön. Evet, karaya doğru gel. Karaya doğru gel. Hüseyin karaya doğru gel. Üzerine. Hüseyin bir daha wing over bu pozisyondayken. Şimdi sol, sol. Tamam, bırak sağ.
Çok güzel. Şimdi bırak sol. Biraz daha dönsün. Şimdi bırak sağ. Döndür biraz. Dönsün, dönsün, dönsün. Bırak şimdi sol. Dönsün, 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 dönsün. Bırak sol. Sağ. Şimdi dönsün, dönsün. Bırak sağ. Tamam Hüseyin, iniş planla. Çok güzel.